Alışılagelmiş hikayeleri değiştirmeye var mısın? İGA İstanbul Havalimanı olarak erişilebilir seyahat çalışmalarımızın sınırlarını genişletmek için yola çıkıyoruz. İGA Yanımda Erişilebilir Seyahat Topluluğu aracılığıyla farklı engel gruplarını temsil eden dernekleri ve bu konudaki gönüllüleri bir araya getiriyor. Herkes için seyahat erişilebilirliğini destekliyoruz. Kalabalık bir bayram kahvaltısı, keyifli bir tatil ya da tempolu bir iş gezisi için yola çıkmak, sorunsuz bir seyahat deneyimi yaşamak herkesin hakkı. Topluluğumuz sayesinde hafızalardaki olumsuz deneyimleri değiştirmeyi, seyahatte tüm aşamalar için erişebilirliği sağlamayı hedefliyoruz. Siz de w w w nokta istairport nokta com'u ziyaret ederek İGA Yanımda sayfasındaki kayıt formunu doldurun. İGA Yanımda Erişilebilir Seyahat Topluluğu'na katılarak fikir ve önerilerinizle herkes için erişilebilir seyahat hakkına katkıda bulunun. Hikayeyi hep birlikte değiştirelim.